Huzursuz uyudun yüzbaşım.
Epey kötü anımız birikmiş demek ki.
Hepimiz öyle değil miyiz? Hapishanede insan çok kabus görüyor yüzbaşım. Mahkeme ne zamandı senin? Yakın mı?
Mahkeme. İki ay var daha.
Neyse yapacak bir şey yok. Her zamanki lafımızı edip susacağız. Vatan sağ olsun. Voltaya çıkarsan albaya bir bak.
Ne oldu?
Ya telaşlanma, ben yanlış anlamış olabilirim ama albayı gözetleyen birkaç tip var sanki. Dört kişi vardı, dikkatimi çekti. Sabahtan beri albay kesiyorlar. Bir dönüyor bence.
Komutan nerede?
Kitap okuyordu en son. Farkından bilmiyorum.
Elbette farkında.
Yüzbaşım dolu olabilirler. Şişmiş ne ararsan vardır bunlarda. Yardım çağıralım bence.
Gerek yok, yardım benim.
Kitap heyecanlı mı albay? Sonunda ne oluyor? Kızı oğlana kavuşuyor mu bari? Kitap bitti albay. Bir şey demeyecek misin ha? Albay. Karşı koymayacak mısın lan bana? He? Ne oldu? Havalarına ne oldu albay?
Hadi sen vakit varken yok ol. Ben de kitabımı bitireyim.
Yok olmazsam ne yaparsın? Döver misin?
Ben senin elimi kirletmem.
Yolun sonu albay.
İşini bitir ve gel yüzbaşı. Konuşmamız lazım.